Loller otele gidiyor. İyi seyirler. Arkadaşlar böyle pat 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 diye sesler gelirse özür dileriz. Çünkü annem bazen işler yapıyor da o yüzden ses gelirse sizden çok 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 özür dileriz. Lütfen kusura bakmayın.
Oy kitap düştü.
Ay, bu ses ne?
Au. Au. Au.
Aa, bu ses ne ya abla?
Ne yapıyorsun? Ben bunları katlanıyorum.
Of ya. Aa, simlerimi bozdun. Aa, makyajım bozuldu senin yüzünden.
Kızlar susun.
Susmayacağız. Bizim ablamızsın diye her şey senin istediğin gibi olacak değil canım.
Bugün tatile gidiyoruz.
Gene mi tatil?
Evet, bu sefer ama karavana gidiyoruz.
Tamam.
Hadi bu sefer karavana gidiyoruz. Yürüyün. Karavan kiraladım.
Tamam.
Kendimi de döndüreyim.
Of, ablam nerede kaldı? Bip bip. Ha? O ses de ne?
<laughs>
Bip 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 bip. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Abla ne yapıyorsun? Deli misin?
Ben deli değilim şaşkalar. Şimdi bunu açıyorum.
Delisin. Delisin ya. O ne abla? Aç şunu.
Hop. Zeynep çek.
Abla Allah seni bildiği gibi yaptım. Bu ne? Çok büyük.
Annesi büyük, sus bakayım.
Çok büyük. Allah seni bildiği gibi yapsın. Çok büyük.
Ben büyük olduğu için çek bakayım.
Aa, hayır öyle bir şey yok.
Sen de kardeşim, senin de yerin var.
Ya ben niye orada duruyorum? Abla dondum. Dondum.
<laughs> Buradayım.
Dondum. Dondum. Abla orada da yandım. Ya biz kardeşimle yatacağız üst katta. Sen de üst katta yatıyorsun.
Zeynep nasıl yatalım?
Yatarız yatarız. Ya abla durarız durarız. Ya ne yapıyorsun kardeşim?
Ah.
Yıldız o, sen böyle gel. Tamam böyle güzel.
Hayır. Sen aldı gideceksin.
Ya.
Ya.
Ya kızlar.
Yapamadım.
Kızlar. Ay bir yerinde durun ya. Kafam sallanıyor şurada.
Oy sallansın sallansın. Yıldız daha çok sallan.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Ah, ah, hayır hayır hayır.
Bir daha yapmayın şunu.
Yapacağız bazen ne? Ah yapma yapma yapma.
Hadi gidiyoruz.
Aa düştük. Ya Rabbi.
Bu niye durmuyor?
Tamam.
Boz karavan altında o yüzden.
Abla Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Bip bip.
Abla karavan açık gidiyoruz.
Açık mı gidiyor?
<laughs>
<laughs> Kapatmayı unutmuşsun.
Kapatalım.
Bip bip. Bip.
Aa, bana gelmesin.
Evet kızlar, kamp yerimiz burası.
Abla döndün dolaştın gene aynı yere geldin. Abla burada daha demek ki yer. Abla.
Evet. Evet tamam o zaman. Birazcık daha sürünmek istiyorsunuz. Ay geçin. Heh. Tamam kapat.
Bip bip.
Uy.
100 saat sonra.
Bip bip.
Abla uykum var. Yıldız uyudu bile. Abla Yıldız uyudu uyudu.
Tamam. Biz uyuyacağız. İlk önce karavanı açalım.
Abla ne? Yıldız uyanma uyanma. Kal öyle. Ne oldu, uyandım.
Ay.
Ya ben neden buradayım? Allah sizi.
<laughs> Ben buraya geçeyim.
Ne. Bu sefer sen altta olmayacaksın abla. Çık, sen altta olmayacaksın, üstte de olmayacaksın. Sen lavabo başlığında olacaksın.
O zaman ben burada durayım. <laughs> Ya da vazgeçtim.
Evet sen orada dur. Hayır hayır. Sen bir altta daha dur. Sen bir altta dur. Sen bir altta dur.
Ben de ne yapayım?
Sen burada dur.
Ben burada durayım.
Hayır hayır.
Hayır Zeynep. Yani ikinci adın göbek adın Zeynep olduğu için Zeynep diyorum sana. Hadi uyuma vakti.
Uyumak istemiyorum.
Hadi.
Uyumayacağım. Uyumak istemiyorum.
5 saat sonra.
Abla ben uyumak istemiyorum. Ama
<laughs> Ay.
o kadar horladım ki. O kadar horladım ki araba düştü.
2 saat sonra.
2 saat sonra. Ay ay. Aa, her tarafıma sinek gelmiş. Ay her tarafım bozuldu. Of ya.
Sus bakayım. Uyu.
Siz abla sırtlarım bozuldu. Abla. Abla süsler bozuldu.
Hadi yürü uyuyoruz. Ben de şuraya
Lollerin rüyası. Şeker dünyasında. Aa, kardeşim, kardeşim. Abla, abla.
Abla, abla.
Bizi duyabiliyor musun? Kardeşlerim sizi duyuyorum.
Abla.
Abla. Kızlar bekleyin.
Bekleyin. Birisi geldi buraya.
Pof.
Merhabalar. Bugün bir challenge'ımız var. Challenge yemek challenge'ı.
Ne?
Ne?
Abla, bir abla. Ne yemek challenge'ı? Bu peri de ne diyor?
Bekle. Kızlar bekleyin.
Pof.
Merhabalar. Yemek challenge'ına hoş geldiniz.
Ne yemek challenge'ı ya?
Ne yemek challenge ya?
Ablamızı getir bize, yemek challenge değil.
Hayır, yemek challenge.
Zaten zayıflamaya çalışıyorum. Bir de bana yemek mi yedireceksin?
Çikolata.
Hayır.
Sarımsak.
Hayır.
Çubuk kraker.
Hayır.
Ve lahana.
Hayır. Gözükmüyor.
Evet, şimdi ilk sorumuz.
Evet. 3 çarpı 3.
Süslü. <laughs> Evet. 4 çarpı 3.
Kaç artı?
4 çarpı 3.
7.
Ay pardonun ki. Doğru, bir tane alabilirsin.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Güzel. Nyam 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 nyam.
Aa, bitmiş. Bir tane. Bir tane daha.
Hayır, olmaz.
Hayır. Tamam o zaman. Ben oturuyorum.
Evet arkadaşlar. Challenge'ımız devam ediyor.
İkinci tur. Ve Naz. Yani Kokoş Naz. Şimdi Kokoş Naz. Evet. 7 çarpı 7.
83.
Al bir tane.
Güzel. Hemen gidelim. Nyam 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 nyam. Aa, bitmiş. Neyse, ben bir tane daha alırım gizlice. Evet.
Ya, kızlar.
Sarımsak.
Ya Zeynep.
Ya Allah yere.
Evet, sıradaki yarışmacımız Yıldız.
Evet.
Şimdi sana bir soru. 1 artı 1.
Ay çok kolay canım. Niye bunu bana soruyorsun? Tabii ki de 2.
Doğru cevap.
İkisini de al.
Hayır. Ha, onlar bölünmüş mü? Tamam.
Nam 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 nam. Aa, bitmiş. Öf ya, bakayım başka kalmış mı? Aa, bitti mi ya?
Au, kafam acıdı. Neyse, yine süs diye geliyor.
Evet. Şimdi tekrar süslü.
Şimdi C, sana bir sorum. İstanbul'u fetheden kimdir? Bir düşüneyim. Çok kolay. Fatih Sultan Mehmet.
Aferin, doğru bildin. Ödülünü alabilirsin.
<laughs> Benim hepsi benim. Hayır. Birkaç tane seç. Tamam.
Bu ve
Hey, daha fazla alma, yeter.
bu kadar.
Yeter. Bırak.
Tamam al.
Bırak, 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 bırak.
Yüzüm gözüktü. Evet.
Evet. Şimdi sıra Deli Kokoşnaz'da. Evet. Sıradaki yarışmacımız Kokoşnaz. Evet, Kokoşnaz gelsin.
Evet, sorumuz.
Buradayım ya, sağır yapacaksınız beni. Ay, popom gözüküyor. <laughs> Evet. Evet, sorun bakalım Dinkolar. Sorun. Sor. Evet. Biz şu anda hangi ülkedeyiz?
Hangi ülkedeyiz acaba?
Biz tabii ki de Paris'te yaşıyoruz biz.
Yanlış cevap.
Ne demek yanlış cevap?
Şu anda şeker dünyasındayız.
Paris'teyiz. Ne yapacağım ben şimdi?
Sarımsak. Buyurun.
Ama
Ama kardeşinle yiyeceksin.
Iy, yemeyiz biz bunu ya. Ama yemek zorundayız. Yoksa
İnşallah ben kazanırım kardeşim.
Biz.
Evet yani biz.
Hadi yiyelim. Çabuk yemek. <laughs> Neyse yedi. Ben
Yanına ne olmuş biliyor musun? Bir sürü çubuk kraker yapmış.
Hadi yiyelim kardeşim ya.
Hayır, sıra bende.
Ya Bahar.
Of canım. Öf canım ya. Ne kadar da şeysiniz. Bu kadar da.
Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Öf, çok canım. Çubuk kraker çekiyor. Bir tane olsa da yesem. Ay, sürekli düştüm de. Sonuncu da seni. Hop. Ay ben düştüm.
<gasps> Tüm paket benim.
Bence içine girmelisin.
Haklısın aslında. Nom, nom, nom. Ben dünyaya dönmek istiyorum.
Bir saniye. Çubuk kraker nereye kayboldu?
Evet. Çubuk krakerlerim nerede?
Abla, çubuk kraker bize geldi. Biz de bitirdik.
Abla bir saniye, biz neden birbirimize kavuşturmak için bunu yapmadık?
Sus şimdi.
Susmuyorum. Bana bir şey yapamazsın.
Ben gidiyorum.
Abla.
Ben dünyaya dönmek istiyorum.
Abla, abla, abla. Burada bir çıkış yolu varmış. Biz niye kullanmadık?
Nerede?
Burada.
Atlayabilir miyiz sence?
Atlayız.
Atlayız tabii.
Ay, ben öyle yapmam.
Abla.
Hadi ben öyle yaparım.
Abla. Abla sen oraya gittin.
Ben gidiyorum artık, çekilin.
Yıldız. Ay.
Sonunda geldim.
Gelin gidelim. Na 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 na. Hu.
Benim karavanım nerede? Karavanım.
Karavan. Karavan. O kadar. Karavan çekerler. Geliyor.